Gaziantep'te yaklaşık bir milyon metrekarelik alana kurulu olan ve dört yüz türden beş bini aşkın hayvana ev sahipliği yapan Gaziantep Hayvanat Bahçesi, iki bin yirmi ikinin son günlerinde de ziyaretçi yoğunluğu yaşadı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Doğal Hayatı Koruma Daire Başkanı Celal Özsöyler, iki bin yirmi ikinin son günlerinde ziyaretçi sayılarında ciddi oranda yükseliş yaşandığını söyledi. iki bin yirmi iki yılında Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ni çoğunluğunu çevre illerden gelenlerin oluşturduğu beş milyon kişinin ziyaret ettiğini ifade eden Doğal Hayatı Koruma ve Hayvanat Bahçesi Daire Başkanı Celal Özsöyler, "Doğal Yaşam Merkezimiz Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın üçüncü, dünyanın da dördüncü yaşam merkezi. Yaklaşık dört yüz türdeki beş binden fazla hayvanımız bulunmaktadır. Türkiye'nin her yerinden ziyaretçi akını yaşanıyor. iki bin yirmi iki yılında Doğal Yaşam Merkezimizi beş milyon kişi ziyaret etmiştir" dedi. Daire Başkanı Celal Özsöyler, hayvanat bahçesindeki hayvanların özelliklerine göre özel açık ve kapalı kafesleri bulunduğunu belirterek, sıcağa dayanamayan hayvanlar için sıcak ortamlarda gereken sıcaklığın saklandığını kaydetti. Özsöyler, sıcağı sevmeyen hayvanlar için kapalı kafeslerin yanı sıra doğrudan araziye çıkabileceği açık alanlarının da bulunduğunu ifade etti. Tüm hayvanlar için kış mevsiminde gerekli olan enerjiyi sağlayabilecekleri besinler verildiğini anlatan Özsöyler, burada yaşayan hayvanlara yazlık ve kışlık menüler sunulmakta, kış ayında kendilerine daha fazla enerji verecek ve daha sıcak ortam sağlamak için besinler veriyoruz. Geyiklerimizi kuru üzümle besliyoruz. Yırtıcı hayvanlarımıza yazın verdiğimiz üç buçuk dört kilo tavuk eti veya kırmızı eti kışın beş beş buçuk kilo et vermekteyiz. Bunun nedeni ise daha fazla enerjiye ihtiyaçları olmaktadır. Aslanlar, filler, zürafalar ve sürüngenlerin ısınmalarına ihtiyaçları var. Bunun için kışlık barınaklarında ısıtıcı ve kaloriferler çalıştırmaktayız. Barınak sıcaklığının on sekiz veya yirmi derecenin altına düşmemesi gerekiyor ve bu sıcaklığı stabil hale getiriyoruz şeklinde konuştu.